Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Beni sorarsınız, ben de iyiyim. Bugün sizlerle iki bin yirmi üç yılının Ocak ayının Kova Burcu erkeklerinin yorumunu yapacağım sizlerle. Ee, bakalım Ocak ayında bu yeni güzel yılımızda Kova Burcu erkeklerini hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımız bize neleri tavsiye edecek? Hangi konularda ışık tutacak? Bunlarla yorum yapacağım. Ve daha önceki, e, videolarımı da takip ettiyseniz eğer deste ekleyeceğimi söylemiştim size. Daha doğrusu desteler ekleyeceğimi söylemiştim. Yeni bir tane deste buldum. Kolektif açılım için en uygun olduğum, bulduğum desteği sizlerle paylaşmak istedim ve bunu eklemek istedim. Artık beş farklı değil altı farklı desteğiyle bakacağız. E, kartlarımızın içeriği şöyle. Bakın, e, Diadem, Aldebaran, Uranüs, Athena yani Balas, Demeter yani Siris, Vesta yani Fista, Antares, Antares, diğer böyle birkaç tane isimleri oluyor çünkü. Shira, Mars, Merkür, Jüpiter, Algol, Plüton, Zühre, bu şekilde değişik, belki görmemişsinizdir hiç Lilith. Genelde astroloji haritalarında daha çok görülür. Hani pek de yaygın bilinmiş bir değildir. E, Juno asteroidi var. Zuhal, Şems. İçeriğimiz bu şekilde. Şimdi bakalım bu ay Ocak ayında hangi gezegenin enerjisinde olacakmış benim Kova burcu erkeği arkadaşlarım. Deste yeni olmasına rağmen ben sevdim ve çok böyle karıştırarak baktığım için yıpratmışım sevgili arkadaşlar. <laughs> Yani, yani dakika bir gol bir diyeceğim. Kendi kendime burada <laughs> zarar veriyorum gibi bir şey oldu. Ve hemen yanına da Osho Dönüşüm Tarotu destemizden de alalım bir tane sizler için, Ocak ayınız için. Şöyle birazcık alayım destelerimi de. Şöyle bir makine yapsalardı deste karıştırma cihazı diye, hani para sayma makinesinden sonra de şöyle rahat rahat bir karıştığını <laughs> göreyim destelerin. Bazen iyi karıştıramadığımı düşünüyorum. Karıştırma süresi birazcık daha uzuyor tabii ki de. Yine bir cihaz lazım oldu sevgili arkadaşlar. Teknoloji ilerledikçe benim cihaz isteğim bitmeyecek <laughs> sanırım.
Ve üç tane de Emotions Tarot destemden aldım. Onu da şöyle kenara alıyorum. Ee, biraz daha şöyle çeksem evet görürmüşsünüz. Tamam. Şöyle aldım. Çünkü büyük kartlar gelecek bu tarafa. Enerji kartlarını da alalım. Sanki desteği ters tuttum gibi geldi. Yo, düz tutmuşum. Ya ilk defa. <laughs> Üç tane de enerji kartlarından alıyorum. Sevgili arkadaşlarım, hangi enerjilerde olacaksınız diye. Son olarak da Laro Tarot'tan destek alıyoruz. Pekala, haydi gelin bakalım yeni destemden seçtiğim kartımla ve Osho ile birlikte ikisinde ne gelmiş. Evrensel enerji kartımız diyor ki Ocak iki bin yirmi üçte benim sevgili Kova burcu erkeği arkadaşlarım Fomalhaut veyahut da Fomalhaut. Hayalden uzak gerçekçi yaklaşımlar, iyileşmek, şifalanmak ve şifalandırmak, zafer kazanma. Hayalden uzak gerçekçi yaklaşımlar tam da size göre bence, yani rasyonelce, rasyonel yaklaşımlarda bulunacağınız bir ay olacak. İyileşmek, şifalanmak ve şifalandırmak enerjileriniz çok yüksek olacak sevgili arkadaşlarım. Ve bir zafer kazanabilmeniz de çok büyük ihtimal. Burada Osho dedi ki cinsellik. Cinsellik olabileceği gibi de bana göre aslında eril ve dişil dengeyi gösteren bir karttır bu. E, bence bunu eril dişil dengeye gelmek olarak alırsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü burada iyileşmek, şifalanmak ve şifalandırmak dediği için de cinsellik değil de hani eril dişil dengenin yerine gelmesi, eril eril gibi dişil dişil gibi davranacak anlamına gelir sevgili arkadaşlar. <clears throat> Evet, artık havalar soğuduğu için benim de boğazım böyle, sesim değişik değişik hallere <laughs> girebiliyor. Yazın da soğuk su içtiğim için böyleydi. Kışın da hava soğuduğu için demek ki soğuk bana hiç yaramıyor <laughs> sevgili arkadaşlar. Bazıları soğuk havada dondurma da yer. Aslında onu ben de yaparım da daha başlamadım. Daha böyle kar yağsın öyle dondurma yemeyi düşünüyorum. Herhalde artık ondan sonra da bir, bir ay falan sizlerle olamam. <laughs> Böyle <clears throat> sesim gidiyor geliyor. Evet, şimdi, şimdi bakın çağların şifacısı, yine şifa ile alakalı bir kartınız geldi. Ve burada da demişti ki şifalanmak ve şifalandırmak. Okuyabiliyorsunuz değil mi? Birazcık daha mı yaklaştırayım şöyle? Evet.
Şöyle kenara alayım, bunu da böyle alayım. Hepsini görmüş olun. Pekala, şimdi e, içsel bir e, çatışma yaşadığınız bir Ocak ayınız olacak. Ocağa bu şekilde gireceksiniz. İkilemler ve karar vermekte zorlanabilirsiniz. Net ve keskin bir karar almaya niyetli olacaksınız ve kendinizi bir çıkmazda hissetmek ve kurtulmayı istemek e, durumlarında da olabileceksiniz. Ama bence makas kartıyla bu aklınızdaki ikilemleri ve çatışmayı, içsel çatışmayı kesip atacaksınız. Bence güzel bir karar vereceksiniz. Ve bakın, Aslan Burcu bir bayan partneriniz mi var sizin yoksa? Ya da Ağustos ayından beri, yani Aslan Burcu zamanından beri tanıştığınız bir partneriniz mi var? Kendisiyle iki vakte kadar buluşup kavuşuyorsunuz. Yükselen burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. yirmi sekiz otuz yaşı doldurduysanız yirmi sekiz ile otuz yaş aralığında Satürn'ün Satürn'e denk geldiği zamanlar bizim e, genelde astroloji haritamızda yükselen burcumuzu gösterir. E, eğer ki dediğim gibi yaş olarak yirmi sekiz ve otuz yaş aralığındaysanız ve e, otuz yaşınızı geçtiyseniz izleyebilirsiniz yükselen burcunuza göre. Ama daha küçük yaşlardaysanız eğer hani yükseleninize göre dinlemeyeceksiniz demektir. Daha etki altında değilsiniz, yani yükselen burcunuzun etkisinde değilsiniz. Hayatınız o şekilde değil, normal kendi doğum güneş burcunuza devam edeceksiniz anlamına geliyor. Ve bu kişiyle bakın burada ben size bir karmanız var diyemeyeceğim. Çünkü burada tutku ve tutku. Şimdi bu kişiyle o kadar güzel bir uyumunuz var ki aslında her zaman şeytan kartı kötü değildir. Ee, bir ilişkideki bağlılığı, gerçek bağlılığı temsil eder ve sizin bağlılığınız e, tutkuyla. Bakın aslında burada tutku ve cinsellik kartı, bakar mısın? İkisi aynı yan yana geldi ve şeytan kartı. Belki de e, yarısı için, kolektifin yarısı için cinsellik ve tutku, arzular söz konusu partnerinizle birlikte. Diğer yüzde ellisi için de dediğim gibi eril dişil dengenin uyumu olabilir sevgili arkadaşlarım. Çünkü bir şifalanmaktan bahsettik. Eril dişil dengenin yerine gelmesi de bir şifadır. Ve e, bu kişiyle güzel bir birlikteliğiniz olacak. Yani tutku dolu bir birlikteliğiniz. Hani sanki böyle e, aradığınız kişiyi bulmuşsunuz ve bağlanmışsınız gibi hissedecek olabilirsiniz. Bu size bu e, bağlılık aslında iyi gelecek. Sakın sizi korkutmasın. Hani birine bağlandım, eyvah takıldım gidiyorum falan, böyle aşk sizi ürkütmesin. Çünkü e, biraz böyle bocalayabilirsiniz Kova burcu olduğunuz için. Hani daha böyle ilk etapta arkadaşlıklara önem verdiğiniz için Aslan burcu da ilk etapta hemen böyle aşka, böyle samimiyete, aşk duygularına, romantizme, tutkuya önem verir. Ee, Aslında zıt burçsunuzdur astrolojik olarak ama, e, bakarız ki evliliklerin çoğunda da aslan kova evlenir. Yani artı eksi kutuplar birbirini çekiyor oluyor. Öyle düşünün. Bu kişiyle doğru bir, e, birlikteliğiniz var aslında. Yani bir beraberlikte olması gereken tutkuyu gerçek anlamıyla yakalamışsınız demektir. Buradaki açılımda gösterdiği şekilde ve bu sizi şifalandırıyor. Bu sizin güneşiniz bu kişi. Hayatınızdaki bütün fırtınalara karşı bu güneş her zaman açacak der. Birçoğunuz için bir mevki durumlarınız var. Bakın imparator mevki. Burada Laro Tarot'ta mevkiyi verir bize imparator kartımız. Burada bir koltuk vardır görüyorsunuz. Bir geçiş görünüyor size. Yani bir terfi, bir rütbe atlama. Ee, bir üst, bir üst seviyeye atlama, bir level atlama görünüyor size ve bunu siz kendi bilginizle yapacaksınız. Yani, e, donanımınız, eğitiminiz, aldığınız, e, sertifikalar, eğitimler bu yönde ve hani kendinizi de yetiştirmiş olabilirsiniz. Ama, e, bu donanımınızla birlikte siz bir geçişten, yani bir geçiş döneminden geçiyorsunuz aslında. Ve bir zafer kazanacaksınız. Bakın Fomalhaut böyle söylemişti. Fomalhaut veyahut da. Zafer kazanacaksınız. Bu zaferi nasıl kazanabilirsiniz? İşte mevkide bunu alacaksınız. Mevki sahibi olanlar ya da olmayanlar o mevkiye, bu koltuğa oturacak. Çünkü koltuk boşta duruyor şu anda. Sizleri bekliyor. Hali hazırda eğer ki ben, e, bu koltuktayım zaten böyle üst düzeyim diyorsanız da size de, e, yan böyle hani şeyler, artık tamam burada oturuyorsunuz ama kendinizi daha iyi gösterebilmek için oturduğunuz koltukta bir geçiş döneminden geçeceksiniz. Yani bu şöyle gibidir, bu geçiş kartı bana şunu söyler. Bir yaş döngüsünden de geçiyor olabilirsiniz. ondan yirmiye, yirmiden otuza, otuzdan kırka. Belki de böyle bir yaşlardasınız. Belki otuz yaşında bas-, basacaksınızdır. Belki kırk yaşına gelmişsinizdir. Belki de elli yaş için dinliyorsunuzdur. Belki de bu döngüdesinizdir. Sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi soruma başlıyorum. Bu sefer ters tutmuşum. Evet. Şimdi benim sevgili Kova burcu arkadaşım, neden içsel çatışma yaşıyorsun? Konunuz nedir? Bir engel, bir engele takılmışsınız siz.
Bu bir kadın engeli olabileceği gibi eski eş, kayınvalide, anne. Eğer ki bir insan değilse de bazen soyut engellere de takılıyoruz biliyorsunuz. Mesela, e, bir sosyal medya engeliniz de olabilir bu arada. Buna da takılmış olabilirsiniz. Birisi sizi engellemiştir, canınız sıkılmıştır. Hani bu kişiyi hayatımdan çıkartayım mı çıkartmayayım mı diye de düşünmüşsünüzdür. Böyle bir engel de olabilir. Ee, internet probleminiz vardır. Bakın bu da bir engeldir. Arabanız bozulmuştur. Bu da bir engeldir. Yola gidemiyorsunuzdur. Yani bir engelle karşılaştığınızı gösteren bir karttır bu. Dediğim gibi eğer bir kişi yoksa, bir bayan yoksa. Peki bunun içeriği nedir? Benim sevgili arkadaşıma nasıl bir engel gelmiş? Maddi konularda kesintiye uğramışsınız ve bu kışı da böyle geçireceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Peki neydi bu engelin içeriğinde birazcık daha? Heh, şöyle bir şeymiş. Şimdiye kadar yaptığınız, ettiğiniz bütün emeklerinizin hepsini toplamışsınız bir kenara, bekleme içerisindeymişsiniz. Fakat bu beklemenizin de daha uzayacağını düşünmüş olabilirsiniz. Engeliniz buymuş. Bakın soyut bir şey. Ama dediğim gibi bir, e, banka promosyonu olur. Hani bu aralar çok gündemdeydi biliyorsunuz. Banka promosyonunu alamamışsınızdır hani. Benim aklıma gelenler. Maaşınıza zam alamamışsınızdır, olabilir. Ama bakın ne geldi? Büyücü geldi. Bu çok güzel bir şekilde yapılandırılacak. Veyahut da bir vergi borcunuz vardır. Bunların yapılandırılacağı, bunların uzun ve kalıcı bir çözüm bulacağı büyücü kartıyla bize geldi. Hiç kendinizi üzmeyin. Zaten burada makas kart-, kartımızla ben bunu anlamıştım. Hani bu içsel çatışmanızın biteceğini ama siz tabii ikilemlerdesiniz. Ben sizi anlıyorum. Biz burada ancak kartları aça aça bunu size gösterebilirim. Büyücü kartının gelmesi büyücü iyileştirmektir. Belki iki taraflı bir iyileştirme olacaktır. Dediğim gibi hani belki işveren işçi pozisyonunda olabilirsiniz. İşte dediğim gibi banka ve, e, müşterisi olabilirsiniz. E, dediğim gibi işte arabanız bozulmuştur, işte sigorta şirketidir filan. Kendi hikayenize göre alabilirsiniz bunu. Ama tamamıyla maddiyata, e, böyle önünüze engel gelmiş, yani maddi bir konuyla alakalı sizi birazcık hani böyle aşağı çekmiş gibi görünüyor. Ama hiç merak etmeyin. Ocak ayında gerçekten çok güzel bir şeyler olacak ve çok güzel bir iyileşmeye gideceksiniz. Ve artık bunun kalıcı olduğundan da emin olacaksınız ve artık üzülmeyeceksiniz. Peki. Gelelim bu sevgili bayana. Güzel, çok güzel bir iletişim olacak. Aşk okları başlamış bile. Ocağın sekizinden veyahut da sekizli bir vakitten itibaren. Sanki bana bu böyle daha öncesinden de görüştüğünüz birisi gibi. Yani bu yeni birisi değil.
Bu kart nedense bana bir eski birisini hatırlattı. Yani böyle çok böyle bir haftalık, bir aylık bir insanı söylemiyor sanki. Bu bana birazcık daha böyle eskiden, e, hayatınızda olan, e, bu Ocak iki bin yirmi üçe taşıdığınız bir kadın olarak görünüyor. Evet, aranızda bazı belirsizlikler var. Belirsiz konular neyle alakalıymış? Dengelenmekle alakalı. Ama hiç merak etmeyin. O kadar güzel bir ilişkiniz olacak ki hem maddi hem manevi açıdan dengeleneceksiniz. Bakın eril dişil dengenin gelmesi, işte buradaki eril dişil denge durumu buradaki denge kartıyla bir oldu. Kiminiz için de böyleydi, bu şekildeydi. Ve, e, bu bayanla ciddi bir yola girecek misiniz? Evlenecek misiniz? Bir bakalım. Aa, direkt bakar mısınız? Gözünüzün önünde çekiyorum kartları. Değnek dörtlüsü dört vakite kadar, dört ay dört hafta. dört aya kadar da çıkabilir bu. Ocak ayından itibaren, yani Mayıs ayına denk geliyor. Ee, evlenme, söz, nişan, düğün kararı alabilirsiniz. Bakın doğru bir karar, doğru bir kişi. Hiç merak etmeyin. Yine de, e, tabii ki içinizden nasıl geliyorsa, e, ikilemlerinizi bitirecek bazı şeyler olacak. Özellikle de, e, bu maddi konularla alakalı kendinizi sağlama aldığınızda bu kişiyle güzel bir evlilik planı yapacak olabilirsiniz. Peki bir engeliniz var mı evlilik konusunda bu kişiyle? Hayır, hiçbir engeliniz yok. Aksine son derece masum bir sevgi bile olabilir aranızda. Sizden ona, ondan size olabilir ya da karşılıklı masumane bir sevginiz. Böyle aranızda arkadaşlık da oluşmuş olabilir. Ben bunu çok isterim çünkü sizler Kova burcu erkeğisiniz ve arkadaşlık sizin için önemlidir. Eee, Aslan burcu kadını bunu size verebilir. Değilse de hiç önemli değil. Böyle, böyle bir aslan enerjisi, böyle bir girişimcilik enerjisinde de tanışmış olabilirsiniz. Bir aslan yeni ayında tanışmış olabilirsiniz. Aslan dol-, dolunayına denk gelmiş olabilirsiniz. Yani burada kartta bize bir aslanı verir. Ama tabii ki illaki de aslan burcu bir partnerinizin olacağını söylemez. Astrolojik hareketleri bana verir. Ben buradan sizlere söyleyeyim. Hani takip ediyorsanız kim olduğunu daha çabuk anlayabilirsiniz. Ee, evet. Güzel bence, çok, e, iyi. Eskiye dayanan bir, e, durum. Yani, e, bir seneyi devirmiş olabilirsiniz. altı ayı en az devirmiş olabilirsiniz. Bir seneden fazla da sürmüş olabilir sizin arkadaşlığınız, görüşmeniz. Ondan sonra bu kararı alacaksınız. Çok güzel. Ve dört vakitte alacaksınız. Umarım her şey çok güzel olur sizler için aldığınız bu kararda. Peki. Şimdi burada bir şifalanma isteği vardı. Yani bir, e, çağların şifacısı geldi ve burada da demişti ki biliyorsunuz şifalanmak ve şifalandırmak demişti bizlere. Peki bu neyle alakalı? En çok neye ihtiyacınız var? Evet, ruhsal dinlenmeye ve yenilenmeye, belki de fiziki dinlenmeye de ihtiyacınız olabilir.
Biraz uzak kalmaya, belki bir yerlere böyle bir tatile gitmeye ihtiyacınız olabilir. Kafa dinlemeye, belki memlekete gitmek isteyebilirsiniz varsa memleketiniz veyahut da bir yurt dışı, bir il dışı veyahut da aynı bölgede ama böyle bir deniz kıyısında biraz böyle hani gezinti isteyecek olabilirsiniz. Böyle kafayı dağıtmak için ama bu size o kadar iyi gelecek ki uzun süre, e, sizin iyileşmiş olarak kalmanıza sebebiyet verecek. Böyle bir rahatlayacaksınız. Belki bir kamp yapacak olabilirsiniz. Gerçi pek de kamp zamanı değil sanırım. <laughs> Kışın soğuğunda artık nerede kamp yapacağız demeyin bana. Evet, saçma oldu. <laughs> Pardon, özür diliyorum. <laughs> Farklı bir şeyler olabilir tabii ki de. Ee, peki bir de bir geçişten, bir geçiş döneminizin olduğunu söylüyor. Evet, durgun bir dönemde, durgun bir dönemin artık bittiğini söylüyor bize. Hayatınızda hangi konuda bir durgunluk yaşadıysanız bunun bittiğini, artık, e, kapıya kadar geldiğinizi ve buradan da bakın yine Aslan Burcu simgesi, güç kartı ve e, buradan geçeceksiniz. Güce gelmek istiyorsunuz ama bir şeyler sizi böyle memnun etmemiş, etmiyor. Sanki bir, bir pişmanlık da getirmişsiniz geçmişten ama merak etmeyin, güce geleceksiniz ve bütün uğraşınız zaten bu güce gelmekle alakalı. Geçişinizin sebebi de bu olacak. Artık zamanı gelmiş. Bakın aileden destek alacaksınız, ailenizden veyahut da ailenizi kuracaksınız. Ve eskiye dair ne varsa her şey de bitecek sevgili arkadaşlarım. Ya sizi yeni bir yuva bekliyor, yeni bir aile kurma ya da, e, artık bu aileyi kurmuş olabilirsiniz. Eskiye dair kafanızda, hayatınızda ne varsa bu güzel yeni ailenizle, e, bir şeyler yapacaksınız. Yani bir şeylerin zamanı geldi, artık harekete geçmenin zamanı geldi ve eskiye dair ne varsa düşünce, olay, eylem ne varsa bunların hepsini geçmişte bırakacaksınız ve yeni sayfalara doğru yola çıkacaksınız. Yani hayatınızda yeni sayfa açacaksınız ama ailenizle. Evet, gelelim bakalım sorularımıza şimdi. Bir işi olmayan Kova burcu erkeği arkadaşımın Ocak iki bin yirmi üçü nasıl olacak? Ee, bir kadın araya girecek. Şöyle araya girecek. Ee, ya sizin çalışmanızı engelleyen bir kadın var ya da sizin işe girmenize, e, ön ayak olacak bir kadın söz konusu. Bakın yine Koç Aslan Yay enerjisi geldi. Bir işi olanlar, e, çok böyle değiştirip dönüştürmek istediğiniz bazı durumlar var işinizde, iş yerinizde. Bunlarla ilgileneceksiniz. Bir ilişkisi olmayan sevgili Kova burcu erkeği arkadaşım ise artık harekete geçeceksiniz. Artık daha yapıcı olacaksınız. Belki bu kişiyi görmek için geleceksiniz. Bu kişinin bulunduğu yere. Çünkü burada bir taşınma sinyali de alıyorum. Yani kısa süreliğine de gelebilirsiniz. Bu kişiye karşı bir atakta bulunacaksınız. Yani birisi yok hayatınızda ama aslında var. Öyle görünüyor burada. Yani atak yapmak isteyeceğiniz birisinin olacağını görüyorum.
Ya da bir ilişki için, e, artık harekete geçeceksiniz de olabilir. Bir ilişkisi olan sevgili arkadaşlarım için ise sevgili arkadaşlar, imparatoriçenizi bulmuşsunuz. Artık tamam, bu kişi bu. Artık yani ciddi düşünebilirsiniz. Bu bayandan kesinlikle şüphe etmeyin. Gerçekten bu sizin, e, hayat arkadaşınız olmak isteyen ve olabilecek niteliğe sahip, e, ve sizi de kendi seviyesi gibi, yani sizi de bir imparator yapabilecek bir insana benziyor. Evli olanlar, hmm, evli olanlarda şöyle bir durum var. Ee, evliliğinizde bir gizem var. Ee, bu gizemde de şöyle bir durum var. Ee, bir kısmınız için söyleyeceğim. Aslında bu videoya denk gelen evli Kova burcu erkeği arkadaşlar için söylemek istiyorum. Bir gizli saklı bir kaçamak mı yaptınız acaba? Ama şu anda öyle bir durum yok. Ee, bunun açığa çıkabilme ihtimali de var eğer böyle bir şeyler olduysa. Ha, illaki bir aldatma demiyorum. Hani birisiyle konuşmuş bile olsanız, hani eşiniz eğer çok kıskanç bir insansa, hani ondan böyle gizlemişseniz de, hani bilmese de olur diyeceğiniz bir şeyse de, hani bu yine de ortaya çıkacak, hazırlıklı olabilirsiniz. Yani ben size uyarayım buradan. Böyle bir durum söz konusu. Onun haricinde bir problem yok sevgili <laughs> arkadaşlar. Daha ne olsun diyeceksiniz biliyorum. <laughs> Ama ben burada gördüğümü söylüyorum. Yani, e, şimdi farklı bir şey de söyleyemem açıkçası. Hele ki kartları da biliyorsanız da, anlamlarını biliyorsanız artık hiç kaçamam yani. <laughs> Olduğu gibi söylemem gerekiyor. Peki platonik olanlar, oh, platonik olanlar şöyle düşünecek. E, platonizi düşünerek, e, ondan, e, böyle sizden çok zaman çaldığını düşüneceksiniz. Sizi çok meşgul ettiğini düşüneceksiniz. Evet. Peki ne yapacaksınız Ocak ayında? O egonuz çalışıyor sevgili arkadaşlar. Ve belki de bu, bu platonikliği bitireceksiniz. Çünkü gerçekten sizden zaman çaldığını düşüneceksiniz. Veyahut da sizin enerjinizi tükettiğini düşüneceksiniz bu platonik aşkın. Peki hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. En güzeli sizleri bulsun. En güzel aşklar sizin olsun. Ve ex partnerini bekleyenler için ise ex partnerini beklemekten artık vazgeçeceksiniz. Bakın platonik ve ex partnerler gidiyor. <laughs> Yeni bir sayfa. Çünkü çok üzülmüşsünüz. Sizi çok üzen bir şey olmuş. Ve hayal kırıklığına uğratmış bu ex partner. Hadi biraz deşelim.
Zamanında da hani bu arada ex partnerle bir atılım da yapmışsınız. Fakat çok tedirgin olmuşsunuz. Ee, karşı taraf da tedirgin olmuş. Ve, e, size ikili oynamış. Ex partner, e, kötü gelmiş size. Yani siz ona bir adım atmışsınız aslında. Ama o size ikili oynamış. Hangi konuda? Hmm. Şimdi evet, erkek kaynıyor burası arkadaşlar. Yani siz, bir başkası, belki bir başkası daha sizi sinirlendirmiş. Neyse, bırakmanız iyi olmuş. Böyle şeylere hiç bulaşmayın zaten. Ben de sevmem. Ben de bir aslan kadını olarak yani, e, sevmiyorum. Dürüstlük, samimiyet her şeyden önemlidir. Her ilişkide. Bir çiçekle bile, bir hayvanla bile, bir kediyle, bir köpekle, bir kuşla bile dürüstlük, samimiyet, samimiyet, o sıcaklık, o sevgi çok önemlidir. Bunu alamadığınız yerden ayrılın. Orada size iyi gelen bir şey yok demektir. Almanız gereken bir hayat dersi olmuş olabilir. Aldım, kabul ettim deyip geri geleceksiniz. Hayat böyle bir şey. Bundan ibaret oluyor artık. Hani eskiden böyle bize anlatanlar yoktu. Ben de bunu çok geç yaşta öğrendim açıkçası. Ama yani, e, baktınız ki yani ısrar ettiğiniz, bu sevdiğiniz, sizin istediğiniz, olmasını istediğiniz şey olmuyor. Yani böyle bir olumsuzluk var. Size uygun değil hatta. Hemen, hemen oradan geri gelin. Yani hiç, hiç sorun değil. O kadar güzel şeyler sizi bekliyor olacak ki siz bile şaşıracaksınız. Hatta diyeceksiniz ki ben buna mı üzüldüm? Öyle zamanlarımız oluyor inanın gerçekten. Dediğim gibi her zaman en iyisi sizleri bulsun. En güzel aşklar sizlerin olsun. Çünkü Kova burcu olarak gerçek samimi aşka ihtiyacınız var. Arkadaşlıkla başlar sizin ilişkileriniz genelde. Ee, iyi tanımak istersiniz karşınızdakini. Akılcı davranırsınız, çok rasyonel yaklaşırsınız. Hemen evet tamam bu, bu kişi demezsiniz. Çok ince eleyip sık dokursunuz ilişkiler konusunda. Birçoğunuz evlilikten korkuyor olabilir. O yüzden diyorum en güzelleri sizi bulsun. En güzel aşklar sizlerin olsun. Güzel evlilikler yapın ki artık korkmayın. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Ocak iki bin yirmi üç yorumunuzu yapmış bulunmaktayım. Umarım, e, uyumlanabilmişsinizdir. Kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olup beğen tuşuna basıp yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bana yazabilirsiniz, konuşabiliriz. Ve Şubat iki bin yirmi üçte görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.